Anne.
Ya. Hoş geldin yavrum.
Maşallah. Ya biliyorum ben şimdi seni gece gece rahatsız ettim ama...
Olsun yavrum. Hadi geç sen şöyle. Geç bakayım şöyle. Geç çocuğum. Rahatsızlık olur mu canım? Ha? O ne demek? Meryem, senin bir sıkıntın var yavrum. Ha?
Ay ne bileyim işte.
Meryem'e, sen benim gelinim değil, kızımsın. Biliyorsun değil mi? Anne kız arasında saklı gizli olmaz yavrum. Anlat bana.
Kudret.
Ay, ah benim eşek oğlum. Gene ne yaptı?
Yok bir şey yapmadı da. Ben şu ahır olayında kızdım ona. Gerçi o da bilse istemezdi yani. Nereden bilecekti çocukların içeride olduğunu. Ama anne ya onlara bir şey olsaydı?
Eğer onlara bir şey olsaydı kendi ellerimle boğuverirdim onu. Hiç şüphen olmasın.
Anne, Kudret az evvel fitil gibi sarhoş geldi.
Canım.
Ben de üstünü değiştiriyordum. Hani pijamalarını giydireyim yatırayım diye. Tam üzerini değiştirirken gördüm. Şurasında bir tane yara izi. Gerçi üzeri kapalıydı ama.
Adamlarına vurdurdu beni. Diri diri gömüyordu beni. <laughs> Benim de elim armut toplamıyor tabii.
Ben biliyorum onu yavrum. Söyledi bana. Mal indiriyorlarmış. İşte kamyonda bir demir varmış, o batmış. Dikiş falan da atmışlar. Ben tembihledim. Meryem'e bir şey söyleme şimdi. Kızın sıkıntısı kendine yetiyor. Bir de telaş korku yaşamasın dedim. Ondan söylememiştir.
Öyle mi? Kudret her zaman sinirlidir, gergindir. Ama şu birkaç gündür sanki başkalaştı. Yani benim de aklıma şey geldi. Hani biriyle mi dalaştı, bize mi söyleyemiyor? Yarayı görünce de korktum. Hem
Hem ne?
Ya bir şeyler geveledi öyle.
Ne geveledi?
Ya gelmiş bana Yusuf mu Şahin mi diyor. Bir de yüzüme bakıp Meryem sana acıyorum dedi.
Ah be kızım. Sen kendi kendine kurup durmuşsun. Bilmez misin Meryem'i? Sarhoşun mektubu okunmazmış.
Ne bileyim anne, öf vallahi içim sıkıldı birden işte böyle.
Çocuğum senin için sıkılmayacak da kimin sıkılacak? Daha yeni iki evladını alevlerin içinden çekip aldın. Bir tanesi hala hastanede, çıkamadı. Değil mi çocuğum? Ama bu zor günlerde geçecek be evladım. Bunları da atlatacağız.
Amin annem, amin inşallah atlatacağız. Ben senin gece gece çok başını şişirdim değil mi?
Olur mu hiç öyle şey?
Hadi ben gideyim artık. Sana iyi geceler.
Hadi canım. Hadi yavrum. Hadi iyi geceler.